Evet, değerli basın mensupları, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na hoş geldiniz. Bugün Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın üst düzey yöneticileriyle beraber internet kafelerle ilgili çalışan, sivil toplumun en üst temsilcisi olan Esnaf Odaları Başkanlarımız, İstanbul, Ankara, Diyarbakır Esnaf Odaları Başkanlarımızla bir aradayız. Yaklaşık üç aylık bir çalışmanın sonunda bugüne geldik ve oda başkanlarımızın sahada gördükleri eksiklikleri beraber sivil toplumla, kamuyla, bakanlıkla, odaların beraber yapılması gereken çalışmalarla ilgili işbirliği, güçbirliği ve koordinasyonun yapılması ile ilgili bir altyapı çalışması yapıldı. Bunu da sizlerin aracılığıyla kamuoyuna paylaşmak üzere sizleri buraya davet ettik. Yeniden hoş geldiniz diyorum. Hepimiz biliyor ve içinde yaşıyoruz ki bilgi ve teknoloji çağındayız. Bilgi ve teknoloji çağında artık bir düğmeyle bütün dünyayı evimize getirebiliyoruz. Bütün sınırların kalktığı ve bütün nimetleriyle, külfetleriyle yeni bir dünya düzenindeyiz. Bu yeni dünya düzeninde hepimize düşen şey çocuklarımızı ve gençlerimizi yarınlara hazırlamak. Çünkü hepimiz biliyor ve inanıyoruz ki onlar bizim istiklalimiz ve istikbalimiz. Çocuklarımızın ve gençlerimizin yarına hazırlanabilmesi için de toplumun bilinci, bireyin, toplumun ve devletin her bir alanda kendine düşen görevleri tam anlamıyla yerine getirmesi gerekiyor. Özellikle bilgi ve teknoloji çağının nimetlerini hep beraber yaşarken, maksimum faydayı sağlarken bu zararlarını da minimuma indirecek çalışmaları da yine işbirliği ve koordinasyonla başarmamız gerekiyor. O yüzden bu yalnızca Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızın değil, hem ilgili bakanlıkların, kamunun, hem sivil toplumun, hem akademik dünyanın beraber çalıştığı bir konudur. Amacımız ve muradımız da önce çocuk dediğimiz çocuğun yüksek menfaatini, ailenin, aile dostu sistemlerin geliştirildiği ve bugün üzerinde çalıştığımız konunun eylem planlarının paylaşıldığı bir gündemi sizlerle paylaşmaktır. İnternet kafelere baktığımız zaman şu anda yirmi iki bin internet kafenin olduğunu görüyoruz ve yaklaşık günlük beş milyon en az onun da kullanıcısının olduğu bir alandan bahsediyoruz. İnternet kafelerde özellikle fiziki şartların ve içeride hizmet alanla hizmet verenin Çok daha standartın oluşturulduğu ve hizmet alanla hizmet verenin burada sertifikasyona gittiği yeni bir dönemin başlangıcındayız inşallah. Burada Aile Bakanlığı olarak bize düşen görevler var. Başkanlarımızla beraber, onlarla beraber yapmamız gereken işler var. Biz kendi eylem planımızı oluşturduk. Bu eylem planımız içerisinde özellikle yirmi iki bin internet kafenin sorumlu müdürleri var, görevlileri var. Biz bunların eğitici eğitiminin hızlı bir şekilde yapılması gerektiğini ve onların özellikle çocuklarımızla ilgili, çocuklarımızın ergen profilinin onların bilmesi gerektiği, eğitim şartlarının sağlanması gerektiği noktada e, sivil toplumla, akademik dünya ile beraber onları hızlı bir şekilde bir eğitici eğitimine alacağız. Ve bu konuda bütün eğitim çalışmalarımızı e, tamamladık. Ayrıca biliyorsunuz biz e, yirmi üç modülde aile eğitim programlarımızı başlattık. Aile ve Toplum Hizmetleri Genel Müdürlüğümüz bünyesinde bu çalışılıyor. Şu anda dijital okuryazarlık dediğimiz kısmı da buna ilave yapıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nda medya okuryazarlığı dediğimiz dersin içerisinde de bu kısımların, dijital okuryazarlığın ve bu alanların ihtisaslaşacağı, burada talim terbiyenin de bu müfredata göre güncelleneceği bir çalışmanın da yapılması için ilgili bakanlıkta da çalışmaya başlamış durumdayız. Burada özellikle dijital okuryazarlığı artırır ve güçlendirirken en önemli şeyimiz araştırma ve geliştirme. Buradaki tüketicilerin, buradan hizmet alan bireylerin profilleri nelerdir? Burada alınan hizmetlerden dolayı araştırmalar bize neyi göstermektedir? Talepler nelerdir? Ve etken analizleri bize neyi hedeflemektedir? Bununla alakalı da bakanlık olarak bir araştırma yapacağız. Daha önce yaptığımız bir takım çalışmaları çok daha güçlendirecek bir çalışma yapacağız. Çünkü e, araştırmayla, bilim ve aklı kullanarak eylem planları oluşturmak e, ve toplumun bu konuda e, daha fazla yararını sağlamak bizim en temel e, görev alanlarımızdan bir tanesi. E, ve önemli, en önemli gördüğümüz konu başlıklardan bir tanesi de sertifikasyona geçip internet kafelerin daha iyi internet kafelere dönüştürüleceği, markalaşacağı bir sistemi e, hayata geçirmek ve e, özellikle yaş gruplarına göre e, oyunların eşleştirildiği e, ve burada da e, sertifikasyon ve barkod sistemine geçildiği bir sistem hayata geçireceğiz. Bunları çok çok önemsiyoruz çünkü küçük yaşta e, daha çok şiddet içeren e, veya daha küçük yaşta e, cinsel içerikli oyunların hizmet verildiği noktadan çıkarılması için her yaş grubu için nasıl bir sistem getiriyor, getirmemiz gerekiyor ve nasıl bir Sertifikasyona geçeceğiz. Nasıl bir barkod sistemi oluşturacağız? Bunu e, akademik dünya ile beraber altyapısını çalışıyoruz ve bu sınıflandırmayı yaptığımız zaman e, bugün e, hiçbir ailenin, annenin, babanın çocuk internet kafeye gittiği zaman acaba ne izliyor, acaba ne oluyor dediği bir endişenin de olmasını istemiyoruz. Aile Bakanlığı olarak biz e, aile dostu hizmetlerin güçlendirilmesini, çocuklarımızın e, dünyadaki bütün gelişmeleri takip ederken e, hem fiziki gelişimini, hem ruhsal gelişimini, hem zihinsel gelişimini e, beraber güçlü bir şekilde yapılmasını sağlamak durumundayız. E, Bunu yaparken de en temel e, görevimiz toplumun bilinçlendirilmesi, e, toplumun farkındalığının artırılması e, ve bunları kamu spotlarıyla da hem buradaki çok ciddi yirmi iki bin kafede kullanılan çok sayıda bilgisayar var. Bunları da ortak beraber kullanacağız. Başkanlarımızla da bu konuda anlaştık. Hem televizyonda da kamu spotlarıyla evlerdeki dijital okuryazarlığı artıracak, anne babaların daha bilinçli bir şekilde çocuklarıyla olan iletişimi de, aile içi iletişimi de güçlendirecek bir çalışma olacak. Çünkü kuşaklar arası çatışma artık teknolojik ayrışmayla da direkt orantılı. Özellikle yapılan araştırmada kırk beş yaş üstüyle kırk beş yaş altının çok ciddi bir şekilde internetten yararlanma oranının çok keskin ayrıldığını görüyoruz. O yüzden ailelerin çocuklarıyla olan iletişimi, muhabbeti ve birbiriyle olan sevgisini, aile içi gelişimi, iletişimi artırmakta buradaki farklılığı gidermekten ve toplumu her yönden doğru beslemekten, doğru bilgilendirmekten geçiyor. Bu çalışmaların hepsini tamamlarken sivil toplumdan ve akademik dünyadan çok ciddi destek aldık. Onlar bize geldiler. Bu konuda bizden yapılması gereken hem hukuki noktada yapılması gereken hem kurumsal noktada, fiziki altyapı ve içerik noktasında neler yapılması gerektiğiyle ilgili çok önemli bir altyapı çalışması yapıldı. Ben kendilerine bu işe zaman ayırıp bize destek verdikleri için ve bugün yanımızda oldukları için çok teşekkür ediyorum. Amacımız ve muradımız yirmi birinci yüzyılda Büyük Türkiye idealini yakalarken çocuklarımızın, toplumun yetmiş altı milyonun elindeki bilgi ve teknolojik bütün imkanlarını kullanırken bunların nimetlerini çoğaltmak ve bugün şikayet edilen birçok konuda bunların zararlarını en aza indirecek bilinçlendirme çalışmalarını başarmaktır diye düşünüyorum. Çok güzel bir söz var.
Karanlıktan sürekli şikayet etmektense aydınlığı çoğaltmanız lazım. Bugün bu toplantının maksadı ve niyeti sürekli bunlarla alakalı kamuoyunda yanlış bilgilenme ve yanlış kullanımları önlemenin yolu daha çok faydalı hizmetlere dönüştürecek altyapı oluşturmak. Bu konuda da daha çok duyarlılığı artıracak zeminler oluşturmak. İnternet kafeler büyük bir zemin. yirmi iki bin işletmeyi Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı ile beraber toplumun hizmetine, çocukların ve gençlerin hizmetine sunabilmek ve oradaki bilimi ve teknolojiyi de kullanarak altyapıyı oluşturmak bizim en büyük görev alanlarımızdan bir tanesi. Sizlerin de aracılığıyla yetmiş altı milyonun bilinçlenmesi çok önemli. O yüzden zaman ayırıp geldiğiniz için hepinize de çok teşekkür ederim.